Karaca Mastermaid e, onu bir arada şu an rendeleme aparatını deneyeceğiz ilk defa. Şunu şu, şu şekilde koyup daha sonra yerleştiriyorsunuz. İlk kez aldık, bakalım nasılmış. Şimdi şu aparatı takıp şimdi rendeyi taktığımız buna takıyoruz.
Almadık.
Şu kapağını şöyle oturtup buradan sabitlenmesini sağlıyoruz. Şimdi şöyle Bismillah deyip ilk önce bir boş çalıştıralım. beş saniye kadar hem sesine de bakalım. Güzel, sesi çok yok. Şimdi atıyorum.
Ne oluyor?
Ayşe şeyi de getir, kapağını. Tamam. Onu alırız bir daha sonra.
Bir şey korkuyor.
Tamam, aç bakalım.
Kapatayım mı?
Kapat. Bir de en güzel yanı burayı tutmak e, durumunda kalmıyorsun. Açıyorsun. Buradan normal istediğini koy, rendelesin. Basılı tutmanıza gerek yok.
Osman bir dakika.
Çocuklar da meraklı. Tamam Osman, dur bir dakika. İkinci kademeyi alalım. Biraz daha yavaş bastır Ayşe. Çok fazla şey yapmadan. Hazne de oldu. Bakalım. Şimdi açılması da çok kolay. Direkt şöyle çevirdiğinizde isterseniz komple çıkarabiliyorsunuz. İsterseniz sadece üst kısmını.
Anneanne. Anne. Anneanne. Ne korkutuyor? Uy.
Ay, küçük küçük çok güzel rendelemiş yalnız.
Anne gülemiyorum. Anne gülemiyorum.
İp ince.
Niye soru duruyor öyle?
Tam annemin istediği gibi. Şey, ışıktan dolayı öyle duruyor. Çok güzel rendelemiş.
Bunu da.
Başka bir şeyleri yaparsak onların da videolarını çekeriz. Şimdi merak edenler için ee, böyle bir şey çektik.
Simit. Aman.
Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz.